Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Galatasaray'da sekiz numara gelişmesini konuşacağız sizlerle birlikte. Biliyorsunuz İbrahim Hatipoğlu ve Cenk Ergün Manchester çıkartması yapmıştı. Bu haberin detaylarını sizlere enine boyuna anlatmaya çalışmıştım. Bu detayla birlikte sekiz numara gelişmeleri oldu. Ben de sizlere bu haberleri derledikten sonra anlatmaya çalışacağım. Ancak öncelikle kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı ve eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. İbrahim Hatipoğlu Cenk Ergün'ün yanına alarak Manchester'a gitti. Manchester'ın ardından Londra'ya geçerek bazı temaslarda bulundu. Bu haberin detaylarına da yavaş yavaş ulaşmaya başladık arkadaşlar. Galatasaray Manchester'a ilk gittiğinde iki oyuncuyla görüşmüştü. Wan-Bissaka ve Scott McTominay ile konuşmuştu. McTominay transferinde Galatasaray bir aşama kaydedemedi. Size detayları anlatmak istiyorum. Galatasaray'da Manchester'lı yöneticiler ve McTominay'in temsilcisiyle, menajeriyle bir görüşme gerçekleştirdi. Ancak şöyle bir durum oldu. on milyon eurodan aşağıya inmeyen bir Manchester United söz konusu. Aynı zamanda maaş konusunda da esneme yapmayan bir Scott McTominay temsilcisiyle Galatasaray karşılaştı. Bundan dolayı şu anda bir tık geri adım atılmış durumda McTominay transferinde. Çünkü Galatasaray'ın bu transfer için ayırdığı bütçe şu şekildeydi. Önce biz iki milyon euroya kiralayalım, ardından da on milyon euro satın alma opsiyonu olsun. Toplamda on iki milyon euroya mal olsun. Ancak eğer McTominay bizde tutmazsa almayalım. Hani zorunlu bir satın alma opsiyonu olmasın istiyordu. Ancak Manchester United şöyle diyor: alacaksınız bu oyuncuyu, bonservisiyle alacaksınız ve bonservisi de on milyon euro net para diyor şu anda Manchester United. Bu biraz Galatasaray'ın elini kolunu bağladı. Çünkü Galatasaray bir para girişi olmadığı için, Zaniolo'nun kiralama bedeli haricinde herhangi bir para girişi olmadığı için şu anda nakit akışında sıkıntı olduğu için Galatasaray'ın böyle bir meblağa çıkması çok zor duruyor. Çünkü sağ bek transferine de bir para harcanacak. Galatasaray en azından on milyon euroya iki oyuncu almak peşinde, böyle bir düşüncesi var. Ya da bunu vadeye yaymak ya da satın alma opsiyonuyla kiralayarak bir sonraki sene ödeme peşinde şu anda Galatasaray. McTominay'e geldiğimiz zaman ilk başta maaş konusunda ağzını on milyon eurodan açsa bile şu anda altı yedi milyon eurolara düşmüş durumda yıllık olarak. Yıllık büyük ihtimalle en son biteceği rakam beş milyon euro gibi duruyor. on milyon euro bonservis, beş milyon euro da maaş olduğu için en az minimum üç senelik sözleşmede on beş milyon euro maaş, on milyon euro da bonservis bedeli dediğimizde toplamda yirmi beş milyon euro bir maliyeti oluyor üç yıl için McTominay'in. Bu da inanılmaz bir meblağ arkadaşlar. Galatasaray şu an bunun altından kalkamayacak gibi duruyor ve bu transferde şu an için geri adım atıldı, beklemeye alındı. Sonra bir gelişme olabilir. McTominay tarafından bir gelişme olabilir. Manchester United bir indirim yapabilir. Para lazım olursa, acil bir paraya ihtiyacı olursa Böyle bir gelişme olabilir. Bunu da ben size an ve an aktarıyor olacağım. Galatasaraylı yetkililer Cenk Ergün ve İbrahim Hatipoğlu oradan Londra'ya giderek Hojbjerg için hem Tottenham ile hem de Højbjerg'in menajeriyle bir görüşme gerçekleştirildi. Aslında Galatasaray için sevindirici haber burada diyebiliriz. Çünkü Hojbjerg transferi biraz McTominay transferine göre daha gerçekçi duruyor şu anda. Neden gerçekçi duruyor? Mali şartlar açısından biraz daha Galatasaray'ın elini rahatlatıyor. Burada Hojbjerg için on milyon euro bir bonservis bedeli istiyor Tottenham, yine aynı McTominay'de olduğu gibi. Aynı zamanda Højbjerg'in temsilcisi de minimum üç buçuk milyon euroya kadar düşebileceği öğrenildi. Oyuncunun maaşı için bir de tabii menajerlik ücreti olacak bunların dışında. Bu on milyon euroda Galatasaray şu anda bir pazarlık yapıyor. Pazarlık söz konusu. Hojbjerg transferinde McTominay'den ziyade daha fazla gaza basılmış durumda. Şu anda pazarlık sürüyor. Bu on milyon euroyu aşağı düşürerek Galatasaray üç buçuk milyon euroda yıllık bedel ile Højbjerg'i kadrosuna katmak istiyor. Ya iki transferden hangisi daha mantıklı olur derseniz McTominay'i de izledik. İskoçya milli takımını da izledik. İyi bir oyuncuydu. Ee, orta sahada fiziğiyle üstünlük kuran bir oyuncuydu. Ancak Hojbjerg biraz daha sanki çok yönlü bir oyuncu gibi geliyor bana. Bu iki oyuncuyu karşılaştırdığımız zaman Hojbjerg birazcık daha ön plana çıkıyor gibi. Çok klas bir oyuncu, çok öngörüsü, sezileri çok iyi olan bir oyuncu. Aynı zamanda orta sahada tam bir takım oyuncusu, yani bireysel bir oyuncu değil, tam bir takım oyuncusu. Bundan dolayı Hojbjerg transferi şu an için Galatasaray'da daha mantıklı duruyor. Bu iki oyuncuda da şu anda ibreler Højbjerg'e çevrilmiş durumda. Hojbjerg şu anda on milyon euro bonservisinin altına inerse büyük ihtimalle Galatasaray bastırarak bu transferi bitirecektir diye düşünüyorum. Yine yeni gelişmeler olduğunda ben size aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ancak daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın.